Mutfağı.
Evet.
Demek ki Pelin Hanım siz mutfakta bayağı hamaratlısınız.
Malum, tabii, bayan olunca. <chuckles> Şu anda
Evet.
E, biz de siyasetçi olunca tabii pek
çalışmıyorum, evdeyim.
Evet.
evle uzak kalıyoruz.
Evet, çok yoğun çalışıyor.
Sağ olsun eşim yani evde hakikaten yani tabiri caizse sırf annelik değil babalık da yapıyor yani. O yüzden sağ olsun. E, iyi ki var.
Elimizden geleni
Evet.
Öyle diyeyim ben size
yapıyoruz.
Hiç herhalde fırsat bulamıyorsunuz mutfağa girmeye siz.
yani. E, biz nerede? <laughs> Dün akşam da gene meclis vardı. Gene geç geldik tabii. Bizim genelde öyle yoğun oluyor. E, tabii biz, e, biz bütün amacımız halkımız için, memleketimiz için bir şeyler katabilmek adına e, kendimizi feda ettik diyebiliriz o konuda yani.
Evet.
Ama e, bundan inşallah önemli olan halkımızın memnuniyetidir. E, ve böyle de e, daha iyi, daha güzel bir Karesi'yle ilgili elimizden geleni yapmaya da devam edeceğiz inşallah.
Hiç yemek yapmaya fırsat buluyor musunuz?
Valla ben e, yemek yapmaya fırsat çok nadir buluyorum.